Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin istediği kadar resim çiziyoruz. Evet, başlayalım. Bugünlük sadece kendi çizeceğimi çizeceğim. Sonra zaten sizinkilerini yapacağım. İlk önce ama size ben göstereceğim. Hangilerini yapmak istiyorsunuz, istemiyorsunuz diye soracağım size. İstediklerinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben arkadaşlar mesela böyle çizimler güzel ve uygulamanın isterseniz size adını bile verebilirim. Ama arkadaşlar kahverengi çok olmuyor. Bakın kahverengi yok. Ben o yüzden saçım renk yapacağım maalesef. Kahverengi ya. Aa, kahverengi yaptım. Akıl işte. <clears throat> Arkadaşlar ya biri lütfen lütfen ama Allah'ınızı seviyorsunuz. Lütfen. Lütfen. Ya biri bana fan hesap açsın. Arkadaşlar benim şimdi olayı anlatayım size. Benim bir tane kuzenim var. Bu şey kuzen değil de başka video çektim. O değil ama Selin diye birisi var. Mesela o benim videolarımı çok izliyor. İzletiyorum. Bazen o kendi izliyor. Ya soruyorum. Hesabım güzel mi diyorum. O da diyor ki hesabın çok kötü. Sana fan hesap açsınlar daha güzel olur diyor. Lütfen arkadaşlar benle ikide bir dalga geçiyor ya. Saçını başını yolacağım onun. Kafası kalacak. He. Onu bilen vardır. Ben o adamın bir yerden tanıdığım arkadaşlar. <clears throat> Burada bunun tabletten yapıyoruz tabii ki de. Kalemimizle dur nasıl söyleniyor? Kalemimizle yapıyoruz arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar burada hava atmak amacı söylemiyorum size. Böyle tabletli şeylerde kullanıp daha güzel çiziyorsunuz. Ben hep böyleyim mesela. Halloween'le ilgili yapayım mı? Halloween. Halloween'le ilgili yaptım. Hay ben sana onu sıçayım. Arkadaşlar. O benim babamın arkadaşı. Allah, babamın arkadaşı benim telefonumda var neredeyse. Neredeyse. Bakın. Bütün bildirimler bana geliyor ya.
Size video, sonra video çekiyorum. Videomu mahvediyor. Sonra siz beğenmiyorsunuz. O yüzden bunları çıkaracağım. Numaranızı söyleyin ve ben de size arayayım. Söyleyin bana. Tabletimden <clears throat> ayarlarım. Burayı da farklı yapayım, bunu yapayım. Ya arkadaşlar bir tane 50 diye bir tane kız var. Arkadaşlar ya abla 3 kardeş. Ablalarını çok üzüyor bence. Öyle düşünüyorum. Belki görmüş olabilirsin. <gasps> En sevdiğim, en sevdiğim. Ama benim telefonumda şeyimde yok. Tabletimde ve telefonumda yüklü değil. Oynayalım mı? Hadi oynayalım ya. İyi dinleyin. Çok hızlı. Ben dokunmuyorum. Lan. Ben dokunmuyorum şu anda. Aha lan. Tövbe tövbe. Sen yaptın daha niye bana tövbe istiyorsun? Tövbe. Bir saniye şöyle bir yaylanayım. Kulaklığımı da takayım daha iyi olsun. JBL, bir saniye JBL'e bağlamam lazım. Ben JBL'e bağlayıp geliyorum. Tak artık. Tamamdır. Takmışımdır. Yani zaten taktım. Bunu seçtim. Tamamdır arkadaşlar. Tabi bu şimdilik böyle. Tabi şimdi arkasına yapacağım. Arkasına. Vay. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi ise siz önerin. Sizinkini yapalım. Hihi. Bir saniye. Bittiye bastım. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye.